Merhaba arkadaşlar, ben Belgo. Oğlum niye patlamadı lan bu? O zaman şöyle deneyelim bir de. <clears throat> Merhaba cancağızlarım, ben Belgo. Evet, olayı patlattık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün var ya çok dehşet. Oğlum labubumu unuttum lan. Labubumu unuttum. Bugün konu labubu arkadaşlar. Labubu oyuncakları biliyorsunuz herkesin konuştuğu, artık bütün dünyanın bu labubu lanetli oyuncaklar arkadaşlar. Bunu kim alıyorsa evine değişik değişik korkulu şeyler yaşıyormuş. Ben de bu gece bir deneyim yapacağım. İnternette bir sürü şey dolanıyor arkadaşlar. Neymiş efendim? Labubu videolarına gece 3'te bakarsanız labubu canlanıyormuş. Yani şuradaki gördüğünüz labubu hayata geliyormuş. Oğlum bu da benden büyük saat şöyle koskocaman ha, iyi göründü arkadaşlar. Şu an saat gece 3'e varıyor. Bakacağız labubu canlanacak mı, canlanmayacak mı? Bakalım bu elimdeki labubu bizlere ne yaşatacak veya belki de başka labubu gelecek arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videoları izleyeceğiz ve ondan sonra şuradaki gördüğünüz gizli kameraları evin her yerine yerleştireceğim arkadaşlar. Ve bakacağız değişik şeyler oluyor mu olmuyor mu? Hazırsınız o zaman hemen animasyonlara başlayalım. Siz de benimle birlikte izleyin. Abur cuburlarınızı alın. Ben hıyarımı aldım. Hıyar yiyorum arkadaşlar. Bu hıyarı bitireceğim. Siz de domates alın, patlıcan, biber alın. Onları yiyerek izleyin. Ondan sonra bakalım gizli kamerada neler oluyor. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey söylemeyi unuttum. Bu videoyu buradaki Groot dans etmeyi bitirmeden önce beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız bütün dualarınız kabul olsun ve bu labubu hayata gelsin. Ve değişik şeyler yazalım, yaşayalım. Evet, dansı bitiyor arkadaşlar. Beğendiniz mi videoyu? Hemen beğenin. Şimdi bakın çok az kaldı. Durdu durdu vallahi. Diğer türlü dans ediyor bir de şimdi. Tıkıs tıkıs tıkıs. Başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız o zaman? Hemen başlayalım da durun lan. Bunun şu gözlükler çıkmıyor muydu lan? Vallahi çıkıyordu her. Ha, yok çıkmıyor. Şöyle ayağa kalkıyordu bakın. Groot, I am Groot. Bu arada bir sürü Groot'larım var. Şöyle sizlere göstereceğim. Burada da başka bir Groot'um var. Şurada da şu şekil şu Groot'um var arkadaşlar. Bu Groot'lar burada karşıdan bana göz kulak oluyor. Hazır mısınız? O zaman videoya başlıyoruz. Güzelmiş lan bu arada Allah. Sulu sulu. Allah ilk defa hıyarın suyunu çektim içime.
Evet, ilk videomuzla başladık. Bu video ben bu videodan var ya hiçbir şey anlamadım. Yani bilmiyorum, siz anladıysanız bir yorumlarda tercüme edin. Labubu sad story yazıyor. Yani Labubu'nun hüzünlü veya işte hüzünlü hikayesi. Normalde hüzünlü bir şey olacaktı ama hiçbir şey anlamadım. Adam geldi Labubu'ya bir şey etti. Bilmiyorum, kafası bir şey oldu. Bir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Yani ne yalan söyleyeyim. Anlasam size de anlatacağım ama yani kendim anlamadım ki size bir şey anlatayım. Siz anladıysanız <laughs> vallahi yorumlarda bir söyleyin ya. Hiçbir şey anlamadım yani. Kafese soktu. Kafesten adamın kafa patladı. Onun kafa, hepsinin bir kafası <laughs> patladı. Bir şeyler oldu. Şimdi hemen ikinci videoya başlayacağız. Ondan sonra gizli kameraları yerleştireceğiz. Bakalım bu labubu canlanacak mı yoksa başka labubular mı gelecek? Neler olacak? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada hemen bir saate bakalım. Arkadaşlar bakın saat 3'ü 5'e varıyor. Yani bayağı bir saat geçiyor. Tam saati anlayacağınız. Bakalım bu gece başımıza neler gelecek Belgold ailesi. İkinci videomuza geçtik. Bu da labubuları kurtarmakla amaçlandırılmış bir video arkadaşlar. İki labubu var böyle. Ağlıyorlar. Garibim ya valla. Öpeceğim seni. Ağlama lan vallahi ağlama. Kıyamam böyle. Bakın. Kapıda kadın onları buldu yağmurun altında. Ne yapacak şimdi, onları kurtaracak mı evin? Aha, bıraktılar labubuyu. Aa yok, geri geldi elinde bir poşetle. Ne var ki o poşette? He, poşette yemek arkadaşlar. Labubu'ya yemek getirmiş. Labubulara. Pardon, iki labubu var. Kedi gibi lan bunlar da. Tavşan mı kedi mi? Gözlere bakın. Oğlum bu ne lan? Yiyiş tarzları bir değişik. Evet, yemek yiyorlar. Aa, kadın geri geldi bakın. Onlara çarşaf getirdi bir de. Seviyor, okşuyor. Vallahi kızım eve götürsene onu, öyle kapıda besliyorsun, kapıda şey yapıyorsun. Yağmur yağıyor, niye ıslattırıyorsun? Aha, kedi kafesi getirdi şimdi de. Ne olacak? Vallahi labubular yemeklerini yediler. Kedi gibi lan bunlar da. Aha, eve getirdi kadın bak labubulara. Tertemiz olmuşlar, böyle mutlular, gülüşleri de vallahi ne güzel. Vallahi biri uyumuş.
Çok güzel bir hikaye ya. Kedi gibiler arkadaşlar. Bunlar bence kedi bu. Kedi bu olsun bunlar. Labubu değil. Ve sonunda böyle mutlu şekilde evde pasta yiyorlar. Doğum günü kutluyorlar. İşte böyle bir... Aha, yürümeye başladı lan bunlar. Zıplıyor falan. Çocuk oldu. Lan labubu resim yapıyor şimdi de. <laughs> Bu ne lan böyle? Aha, kıyafetleri falan var. Herhalde Ikea'dan giyinmişler. Ikea dolapları bunlar. Şimdi yatıyorlar. Yatakta da pasta var. İyi bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzu da izledik. Birincisi böyle biraz şeydi, hüzünlüydü. İkincisi böyle dramatik bir olaydı. Şimdi üçüncü videoya geçelim ve son videomuz olsun. Ve son videomuza başladık arkadaşlar. Bu da böyle tam yaz tatilleri, yaz havasından böyle bir labubu hikayesi. Plajda eğleniyorlar. Bakalım, merak ediyorum ne olacak. Genelde <laughs> labubuların sonu hep böyle bir kötü bitiyor. Bakalım buradaki labubular ne yaşayacaklar. İçecek içiyorlar. Bu ne uzun. <laughs> Bayağı eğleniyorlar vallahi. Biz eğlenmedik bu kadar denizde. Herhalde tatile gelmişler. Aha, o ne lan? Çanta buldu. Ha yok, çanta. Hava şeyi. Aha, ne oldu lan? Biri çaldı. Bu arada bir şey fark ettim. Bu labubu animasyonları çok karışık ya. Ben bir şey anlamıyorum. O kadar hızlı geçiyor ki. Ne olduğu belli değil hani böyle. Şu an tek anladığım işte denizde eğleniyorlar. Gemiye bindiler şimdi de. Selfie falan çekindiler. Gemiyle gidiyorlar. Bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi labubu videolarımızı izledik. Saat şu an bakın 3'ü 15'e varıyor. Gördünüz mü? Hemen şuradaki kameraları alıp eve yerleştireceğim ve evden ayrılacağım arkadaşlar. Bu labubuyu da kameranın önüne koyacağım ve beraber bakacağız labubu canlanacak mı canlanmayacak mı? Hazırsanız hemen kameraları koyalım. Ondan sonra ben dışarı çıkıyorum. Ondan sonra kameralara bakarım. Labubu canlandı mı canlanmadı mı?
Evet, Belgold ailesi, yenice eve geldim. Şu an saat gece 4'e varıyor. Bakalım beraber labubu yerinde mi değil mi? Aa tamam. Burada burada, bakın arkadaşlar. Demek ki kımıldamamış arkadaşlar. Buraya koymuştum gitmeden önce. İki kamerada odaya yerleştirdim. Bir bakalım bir şeyler kımıldamış mı kımıldamamış mı şimdi beraber. Yo tamam. Labubu burada duruyor arkadaşlar. Hiç kımıldamamış herhalde. Daha videolara tabii gizli kameralara bakmadım. Onlara bakmam gerçi geç oldu ya. Gece 4 oldu, bilmiyorum artık. Yarın bakarım, şimdi bakmayacağım. Demek ki arkadaşlar Labubu'da bir şey olmadı yani. Yani videolara baktık, her şeyi yaptık. Labubu hala yerinde duruyor. Tabii ki gizli kameralara neredeydi? Ha, biri oradaydı.
Biri de şu karşıda, tamam orada. Yani bakacağız arkadaşlar. Şimdi gerçekten çok yoruldum ben. Bu videoyu burada bitireceğim. Eğer labubu kımıldadıysa veya bir şeyler olduysa bunu gizli videolardan görmüş olacağız arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa bir dahaki videolarda açıklama yaparız. Eğer sizin de böyle bir fikirleriniz falan varsa, değişik şeyler, bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Yani labubuyla böyle bir yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa bunu yorumlarda bana söyleyin. Beraber yapacağız arkadaşlar. Allah korkuttu lan şunun koca kafası beni. Chucky korkutmadı, şu korkuttu arkadaşlar. Yani Chucky çünkü çok tatlı geliyor bana. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Daha çok labubuyla böyle değişik videolar istiyorsanız bunu yorumlarda bana söylemeyi unutmayın. Bu arada videoyu beğenelim. Beğenmeyenlerin evine valla Anabel gelir ha. Anabel gelir. Tam 5 saniyeniz var. Videoyu beğenin. 1, 2, 3, 4, 5. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi yatıp dinleneceğim biraz. Ciao. Arkadaşlar tam videoyu bitiriyordum da çok değişik bir şey keşfettim. Bakın. Labubu'nun şu elini kımıldıyorum ya. Diğer eli de kımıldıyor. Bakın. İyi bakın. What the? Bakın bakın, hiçbir şey yok yani arkasında. Şöyle. Oğlum bu ne lan? Bunun gözleri de değişik gibi geldi. Allah, şimdi daha yakından bakıyorum da şuna bakın. Vallahi neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bitiriyorum bu kez. Ciao.